Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Borsa ve ekonomi yorumlarıyla beraberiz. Saatimiz 9.36. Bugün Perşembe. Cumhuriyet Bayramı'ndan sonra ilk mesai günümüz. Bugün de BIST 100 endeksiyle başlayacağız. ABD'deki gelen verilerle iç piyasadaki verileri karşılaştırıp hangi sebeplerden ne gibi fayda sağlayacağımızı sizlerle paylaşmış olacağım. Ve ekonomiyi de kendi çapımda, kendi bilgimle değerlendirmiş olacağım. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar ABD'de FED faiz indirimi yaptı. 3.75 ile 4 arasında %25'lik bir faiz indirimi oluşturdu. Ama bu faiz indirimi ABD'nin kapalı olduğu, verilerin tam alamadığı bir zamana denk gelmiş oldu. Yani 10 üyeden ikisi %25 olarak yani 25 baz puanlık bir faiz indirimini onaylamış oldu. Aradaki söylem farklılıkları Aralık ayında enflasyonu indirip indirmeyeceği, yani bu konuda kesin bir kararın olmadığı, belirsizliğin devam ettiği bir ortam oluşturdu. Yani bu da neyi gösteriyor? Merkez Bankası her yerde aynı. Bizdeki Merkez Bankası da aynı, ABD'deki Merkez Bankası da bu şekilde söylerler. Yani şahin konuşup güvercin kararlar alabiliyor. Güvercin konuşup şahin kararlar da aldığı zaman bu şekilde işlemlerin devam ettiğini görmekteyiz. Bizde de aynısı olmuştu. 100 baz puanlık bir faiz indirimi yapıldı ama arkasından şahin bir konuşma oldu. Biz bunu yaptık ama yapmasak da olurdu. Pasta geçebiliriz gibi bir söylevde bulunmuş oldular. Ekonomi dalgalanmaya devam ediyor. Birikim yok. Hisselerdeki bilançolar da gelmeye devam ediyor ama eski coşkuyu yakalayamadık. 10.800 gibi kapatmıştık. 11.000 üzerinde duramayan bir borsa. 10.400, 10.500 gibi desteklerimizle beraber bugün de borsamızı takip etmiş olacağız. İstihdam oranlarında bir değişiklik yapamadık. Enflasyon verisini tetikleyen kalemleri geliştiremedik. Onları baskı altına alamadık. Dezenflasyondan enflasyona dönmek üzereyiz. Belki de döndük. Şimdi şeyi bekleyeceğiz. Ekim ayının enflasyon verisini bekleyeceğiz. Eğer enflasyon verisi yine 3, 3.23, 3 üzeri gelirse bu sistemi kapat, paketle, buradan kurtul. Ekonomik program çalışmıyor. Enflasyon yıllık olarak da yüksek olarak gelir, aylık olarak da gelecek. Yani yapılan bu 2 senelik bir tasarruf tedbiri, emekli, işçi üzerindeki maaşlardaki küçültme, işte belli noktaya kadar belli düzeylerde tutma ve hiçbir fayda edinilmeyen bir yapıya kavuşmuş olacağız. Ve bu şekilde de bu program burada sonlandırılır. Ne olur? Farklı şeyler yapılmak zorunda kalınabilir. Devlet de tasarrufa giderse tekrar bir ekonomik program, belki de ekonomik programın başındakiler değişebilir. Bu şekilde de hareket edebiliriz. Bugün kısa tuttum. Her şey gönlünüzce olsun. Perşembe borsayı, ekonomiyi takip etmeye devam edeceğiz. Hisse sorarsanız onlara da yardımcı olmaya çalışacağım. Her şey gönlünüzce olsun. Bu söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Herkese bol kazançlar.